Kepşini gördüm ve geldim Kendim. kardeşim. Gel gel gel. İyi yap. Hello guys. Herkese selamlar. Bugün dışarı çıkıyoruz. Amerika'dayız Teksas'tayız hastayız. Şimdi nereye gidiyoruz? Downtown'a gidiyoruz. Yanındaki... No no no. No. My friend. Bu biraz bana aşık da. Ama izin vermemiş bir şey yani. Yalan, no, yalan yalan yalan. Yalan yalan yalan. Yalan yalan. Billahi, yalan. yalan okay, we are in America. <laughs> You beat. <laughs> I was taking her a photo. That's good. Move now. What happened? Come come come. What happened? No, Rita, no. No? Yeah. No. No. Bukkawala, takbala. Takbala. Oh, D D. Oh, what Oh, D D. What it is? On the phone, I'm on the Allah'ım Allah benim Vlog <laughs> olsa bilemedik Bu kadardı vlog. <laughs> kadar vlog Vlog'u şimdi kapatıyorum <laughs> Buraya kaydettiğiniz teşekkür ederim Kanalıma abone olsun <laughs> <laughs> Kanalıma abone olsun unutmayın Görüşürüz bay bay <laughs> <laughs> Küçük bir roller kasıra bittik bizi <laughs> Abi <Alıyor> oğlum lan <laughs>